Herkese merhaba. Yine bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı tehdit hakkında İran Dışişleri Bakanı ile önemli telefon görüşmesi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ermenistan işgalindeki Azerbaycan topraklarının kurtarılması dolayısıyla Zafer Geçidi töreninde Topraktan Pay Olmaz şiirinden bir bölüm okumuştu. Şiirin Aras Nehri kuzeyinin daha önce İran'a ait olduğunu anımsatması gerekçesiyle İranlılarca rahatsızlık yaşandı. Bunun üzerine İran Dışişleri Bakanı Cevat Zarif ve İran Milletvekili Ali Asgar Hani Erdoğan'a Twitter üzerinden yorumda bulundu. Ancak Ali Asgar Hani'nin tweet'i şoke etti. Adeta bir ölüm tehdidiydi. Ali Asgar Hani, Sayın Erdoğan, İran topraklarına göz diken şahsın en son hali bu oldu diyerek tweet'in altında Saddam Hüseyin'in yakalanarak öldürüldüğü görüntüleri paylaştı. Bu tehdidin ardından Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, İran Dışişleri Bakanı ile telefon görüşmesi yaptı. Bu şiiri bahane ederek Erdoğan'a tehdit mesajları paylaşılmasının kabul edilemez olduğunu söyledi. Şimdilik telefon görüşmesi hakkında bilinenler bu kadar. Hoşçakalın.